Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir diyelim. Cümleten hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Videomuza başlamadan önce YouTube kanalıma hala abone değilseniz YouTube kanalımıza lütfen abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca anlık ve güncel videolarımızdan da anında haberdar olabilmek için bildirim zilini de açmayı unutmazsanız sevinirim. Hazırsanız videomuza başlayalım. Arkadaşlar videoyu başlamadan önce önemli bir hatırlatma hususunu burada dile getirmek istiyorum. Arkadaşlar birçok video çektim. Ee, yaklaşık böyle doksan üç doksan dört adet kadar bir video var YouTube kanalımda. Fakat beğeni sayısı o kadar az ki çoğu insan e, sürekli kanalı kötü etkilemesi için işte dislike atıyor. Arkadaşlar sizlerden ricam videolarımızın daha çok kişiye e, önerilebilmesi için like ve beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Yorumlarınız benim için çok e, önemli. Aklınıza kafanıza e, takılan sorular varsa yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Dediğim gibi bizlere destek olarak arkadaşlar videolarımızın daha çok e, öne çıkmasına yardımcı olabilirsiniz. Abone değilseniz de arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bir K abonede güzel bir çekiliş yapmak istiyorum sizlere. Umarım bu videomuz hoşunuza gider. Arkadaşlar bugünkü konumuz Roc ile alakalı olacak. Öncelikle ben şu an Silkroad Online Rusya resmi sunucularında oynuyorum biliyorsunuz. Silkroad Online resmi Rusya sunucuları e, Mart ayında ilk beta sürecinde açıldı. Daha sonra Nisan beşte e, resmi açılışla beraberinde hizmete girdi. Ardından üç ay sonra yani Mayıs, Haziran gibi de yüz cap geldi. yüz cap gelmesini ardından arkadaşlar yani yüz cap'in gelmesiyle beraberinde Roc ve Medusa sistemi de oyun içerisine aktif edilmiş durumda. Peki e, Roc sistemi aktif edildi ve Roc'a gitmek istiyorsunuz. Peki Roc'a gidebilmek için ne yapmanız gerekiyor? Bu video içerisinde Roc'a nasıl gidilir bunu anlatacağım arkadaşlar. Eskiden oynayanlar bilir, e, şunu bir hususla dile getirmek istiyorum. Eskiden e, çok eskiden oynayan arkadaşlar varsa iki bin on iki bin on bir arasında E, Roc anahtarının ismi Key of Ruler olarak geçiyordu. Yeni sistemde artık arkadaşlar Roc anahtarı Key of Bloodline olarak geçmekte. Bilginiz olsun. Ee, anahtarın görünüş tipi yine aynı, sadece isim değişikliği e, yapılmış durumda. Onun dışında dediğim gibi görünüş olarak aynı simge yer alıyor arkadaşlar. Yani aynı oyun içerisindeki item ile beraber yer alıyor. Sadece isim değişikliği yapılmış durumda. Neyse, devam edelim. Şimdi Silkroad Online'ın en özel yaratıklarından birisi olan Roc kendisini tehdit eden tüm canlılara meydan okuyor. Roc Dağı'nın zirvesindeki Amir kapısında Roc macerasına giriş gerçekleştirebilirsiniz diyor. Burada e, görseller yer alıyor arkadaşlar. Roc Mountain'la alakalı. Roc'a nasıl girildiğine dair bir görsel yer alıyor. Buradan görüyorsunuzdur. Şimdi Key of Bloodline diğer ismiyle Key of Ruler isimli biletini, Roc bileti nereden alabilirim diyor. Roc Dağı'na gidiyorsunuz arkadaşlar. Ardından Key of Bloodline isimli bir Amir kapısını açmak için anahtar beş M Gold'a satılıyor arkadaşlar. Bunu satın alıyorsunuz. Ardından taşa ee, sağ klik yaparak, yani mouse'unuzdan sağ klik yaparak evet veya hayır içeriye girmek istiyorum diye belirtirseniz sizi içeriye teleport diyor. Eskiden bu şekildeydi. Fakat e, ekstra bir N P C daha eklenmiş yanılmıyorsam. O N P C'ye tıklatıp o anahtarı kırdırmanız gerekiyor yanılmıyorsam eğer. E, burada görmüş olduğunuz bu Key of Bloodline eski adıyla Key of Ruler anahtarıyla içeriye giriş sağlayabiliyorsunuz. Devam ediyorum. Şimdi Roc'a girmeniz için gerekli olan anahtar Roc Dağı'nın zirvesinde bulunan Amir kapısının hemen önünde bulunan Yenilikçi Wing isimli N P C'de satılmaktadır. beş bin altın karşılığında, yani beş bin Gold M karşılığında bu anahtarı buradan alıp Amir kapısına giriş gerçekleştirebilirsiniz diyor. İkinci e, soruda ise Amir kapısından geçiş diyor. Almış olduğunuz Key of Bloodline ile Amir Kapısı isimli N P C ile konuşarak Roc macerasına giriş yapabilirsiniz. Ama unutmamakta fayda var. Bu kapı yalnızca belirli zaman dilimlerinde açılmaktadır diyor. Yani bunun belirli bir günü, belirli bir süresi ve saati bulunuyor. Arkadaşlar burada bundan bahsediyor. Dediğim gibi böyle bir ekstradan bir N P C daha ekleniyor.
Bu N P C üzerinden karşıya teleport atıyorsunuz bu şekilde. Daha sonra devam ediyorum. Roc Dağı Tepesi Seal of Stone of the Essence isimli bir e, yaratık beliriyor. İçeriye giriş yaptıktan sonra, yani içeriye teleport attıktan sonra böyle bir ortama giriş yapıyorsunuz. Ardından diyor ki Roc macerası başladığında bu yırtıcı kuşun yuvasında sizleri bekleyen sekiz adet sadık koruyucu bulunmaktadır. Roc'a yaklaşmak için Seal Stone of the Essence isimli bu sekiz koruyucu koruyucu canavarı katletmeniz gerekmektedir ya da öldürmeniz gerekmektedir diyor. Ee, bu koruyucuların ölmesi durumunda içlerinde bulunan Wingtribe Knight veya Demon Şeytan isimli ender yaratıklar sizlere meydan okuyacaktır. yedi adet Wingtribe Knight veya bir adet Demon Şeytan bulunmaktadır demiş. Hazırlık sürecinde ise bu şekilde görseller yer alıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Daha sonra sekiz adet ender yaratığı avladığınızda Roc size hazırlık yapmanız için on dakika müddet tanıyacaktır diyor. Bu süre zarfında hazırlıklarınızı tamamlayabilirsiniz. Roc'un çığlığını duyuyor musunuz demiş. Roc karşınızda. Burada bir Roc görseli yer alıyor arkadaşlar. Burada bir ibare yer alıyor. Ee, bir görsel yer alıyor. Buradan da takip edebilirsiniz. Roc kendisini tehdit eden tüm canlılara meydan okumak için tüm öfkesi ile sizlere meydan okuyor. Roc ile savaşınız oldukça zor olacak. Çünkü Roc'un birçok sadık dostu bulunmakta. Yani kısaca arkadaşları bulunmaktadır diyor. Ve onu korumakla yükümlüler diyor. Ee, Roc savaş esnasında Roc'a itaat eden birbirinden farklı güçlere sahip çeşitli özel yaratıklar belirtilecektir demiş ya da belirecektir diyor. Roc'un gizli ganimeti ise diyor, burada bir görsel yer alıyor arkadaşlar. Buradan da bakabilirsiniz. Diyor ki bu özel yaratığı kestiğinizde ise birbirinden değerli birçok ödül sizleri bekliyor olacak. Özellikle her Roc öldüğünde bu Roc tüyünden imal edilmiş üç adet özel seri güneş mührü, eşya ve birbirinden değerli birçok ödül sizleri bekliyor olacak demiş. Devam ediyorum. Geriye dönüş. Eğer bu aşamaya kadar geldiyseniz, hala hayattaysanız ve maceraya kazandığınız demektir diyor. Roc öldüğünde ödüllerinin hemen yanında bir geçit kapısı belirecek. Yani bir taş belirecek diyor kısaca diyor. Ve sizlere tekrar Roc Dağı'na geri ışınlayacaktır. Bu kapı ile bu alandan çıkış yapabilirsiniz ya da çıkış sağlayabilirsiniz diyor. Roc hangi günler belirecek diyor. Roc macerası her hafta çarşamba ve cumartesi günleri saat yirmi birde başlayacaktır. Bu serüvene davetlisiniz diye bir e, mesaj bizlere belirtiyor arkadaşlar.
Ee, dediğim gibi burada görseller yer alıyor arkadaşlar. Roc ile alakalı görseller yer alıyor. Hem buradaki metinleri okuyabilirsiniz hem görselleri takip ederek Roc Dağı'na nasıl giriş yapılır, ee, Roc e, anahtarı nasıl alınır, bunları detaylı bir şekilde bu video içerisinden öğrenebilirsiniz. Elimizden geldiğince tüm bilgileri, tüm birikimlerimizi sizlere aktarmaya çalıştık. Umarım bu videomuz hoşunuza gider. Dediğim gibi beni desteklemek amacıyla YouTube kanalıma hala abone değilseniz YouTube kanalımıza lütfen abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim. Ayrıca anlık ve güncel videolarımızdan da haberdar olabilmek için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Aklınıza kafanıza takılan sorular da varsa lütfen yorumlar kısmında bizlere belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki oyun videolarında ve serilerinde görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.